Mutlaka ama mutlaka her fırsat bulduğunuzda bedeninizin enerji dengesi için çıplak ayakla toprağa, çimlere basın. Bazen hatırlar mısınız, araca binerken ya da evde bir nesneye dokunurken elektrik çarpar. İşte o sizin buna ihtiyaç duyduğunuzu gösteren bir olgudur. Dolayısıyla böyle havanın güzel olduğu zamanlarda, mesire alanlarına gittiğinizde, güzel bir yere gittiğinizde, buna imkanların el verdiğinde kendinizi, bedeninizi, ayaklarınızı toprakla buluşturun. En sağlıklı kişiler genelde nerede karşılaşırız? Anadolu'da, köylerde değil mi? Toprakla uğraşan insanlarda. Toprak gibi bol su tüketimi ama ihtiyacınız kadarıyla. Yani burada litresel olarak söylemiyoruz. Orada da bir yanlışlık var. Su içmek enerji demektir. Toprağa basmak enerji demektir. Negatif enerjileri kenara sıyırırsınız, pozitif enerjileri toplarsınız. Bunları mutlaka önemseyiniz.